Hadi gel. Sen, atla. Sen gel atla. Tamam ben de geleceğim. Evet. Geleceğim. Tamam. Evet. yer misin? Hı -hı. Ne yiyorsun sen? Ne yiyorsun? Ben ne? ne, ne? Havuza gidecek misin? ya? Neden? Soğuk. Bu soğuk değil ya. Hı hmm. Ellerine bakayım sen. Ellerin haline ya. Hayır, Yoğurt maskesi mi yaptın ellerine? <laughs> oh, afiyet olsun mi? Hı. Evet. Diğerini de yiyecek misin? Hı. Evet. Diğerini. Ben evet. bu. Bu. Yiyecek misin bu? Evet. Otur oraya. Evet. Hayır, otur otur otur. Hadi gel. Yemeyeceğim. Evet. Tamam ayaktayız. Evet. Ama öykü niye açtırdın o zaman? Hadi uçak geliyor yapalım. mı?

Anne. Hı. Ben şunu şu da bir kere havuza atla göreyim. Anne cihaz, sen atla. Gel havuza atlayalım. Yüzüyor musun sen? Yüzüyor musun? Ee? Ay yüzüyor ya. Ee, çok güzelsin. Yiyeyim, Hadi ne? gel bakayım benim yanıma doğru. Gel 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 gel. Aferin. Anne ne Ha? Anne gel. Ben buraya Anneye gideceğim. Buraya mı geleceksin? Hı <laughs> Buraya gel gel. Gel gel gel. Aferin. Gel bu tarafa doğru Ben Anne. Hoppa. Aa. Güneş gözlüğün var. De deniz evet, Deniz gözlüğün kalmış burada. Git al. Aldın mı? Hı <laughs> Çok tatlısın ya. Burnunu sok bakayım bir kere. Burnunu sok. Çok minik ya. Neden? Aaaa. Tamam, sürelim mi? Annemin kuma tamam. Gel. Tamam. Al. Gel, biraz bakalım. Annemin. Annem annem ne çıkacağım. Merdivenlere mi mı çıkacağım? Hı -hı. Tamam. Bak, devanlar burada. Bak, ekek gel. Sonra mangal yapacak mıyız mangal? Evet, gel. Tavuk mangal. yiyeceğiz mi köfte? Hı hı. Tamam. Köfte. Köfte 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 köfte, köfte. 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 yiyeceğiz. Köfte. Tavuk yiyeceğiz. Çok güzel. Öteki bir kere atladığını göreyim hadi ya. Girebilir misin tek başına? Ama ben buraya gireceğim, buraya gelmeyeceğim. Tamam, nasıl istiyorsan ben öyle yap. Tamam. Bak. Burada ağaçlar var. Ben Tamam nasıl yapalım gel. Atla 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 atla. Atla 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 Aferin Ekiye ya. Aferin Ekiye Bravo. Şimdi ya tekrar, mi? şimdi tekrar merdivenlerden çıkalım yine. Bilmiyorum. Yine merdivenlerden çık bakayım tek başına yine atla tamam mı? Tamam, Hadi bakalım. Yay! Yay! Oley, oley, oley. Merdivenlere yüz merdivenlere. Geçtim. <laughs> merdivenlere yüz bakayım. <laughs> Bana niye gidiyorsun kız merdivenlere git. Bana gelme merdivenlere git. <laughs> Öyk ne yaptın? Havza <laughs> mı atladın sen? <gülüyor> ne? <gülüyor> evet. Ne? <laughs> <laughs> Bu ne ya? Ne ya? Ne? Bu ne? Ne? Bu filtre. <laughs> çok güzel, çok güzel. Gel, gel, <laughs> gel. Sessiz ol, karton git gelebilir her an. Onu gördü gel, Gelmişim. Sessiz ol, sessiz ol. Bizi duymasın burada olduğumuzu. O duyuyor. Hı? <gülüyor> Biz duyuyor musun? Bizi görmesin gel, çıkalım saklanalım burada. Saklalım burada. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Çıkalım mı gel. Anne. Anne. Anne sonra gel. hadi gel karpuz kesmeye gidelim mi karpuz? Hı uh hı. -huh. Hadi gel. Karpuz yerine gidelim. Hadi gel gidelim karpuz keselim ya. Ay Allah. Baba. Hoppa. Aman çıkamadım öykü. <laughs> Ayşe abla <rapa>, merhaba. <laughs> Ya karpuz keselim. Ay burada ne var? Ay bu nasıl bir sinek? Tamam ama ıslak ıslak mı girdi kökü? Anne. Anne gel. gel! kalma kalma. Tamam geldim. Aa danelerim burada kalmış. Ne? <laughs> Daneler burada kalmış. Hmm. Evet. Burada <laughs> kalmış. Anne kalma Eke. Ne yapalım şimdi karpuz mu keselim biz? Nada, Şöyle bir tane. Ay, dur dur. Şimdi ayak ıslat. ısla. Hani kuralara kuralayalım. Dur bekle. Hmm, nerede? Anne, anne, kuralım. Ay, kuralım. ay, kayarsın kayarsın dur. Anne, anne, Çıkaracağım dur şu yerlere kurulayalım anne. Ay. Bak buralar hep ıslanmış. Hadi, hadi gel. Ne? Gel kayarsın gel. Ne? Banyo. Hmm. Banyo mu yapacaksın? Hı. Bak ıslanmış yani. Gel karpuz keselim. Çıkalım hemen evden tamam mı? Hı. Sinek mi girmiştir ya? İçeriye de sinek girmiş öykü ya. Ne yapacağız şimdi? Hı, bir de, bir de. Buraları toparlayalım birazcık gel. Kayarsın gel gel dışarı çık gel babanın yanına gideceğiz gel. Kolluklarını çıkartalım o zaman gel aşkım. Ben Tamam kolluklarını çıkartayım. Çıkartmayalım mı? Tamam ben de buraları toplayayım o zaman. Tamam. Çöplerimizi atalım. Kapatma o zaman. burada yiyeceklerimizi böyle koyalım. Yiyecekler gelmesin. Ha kızım. Ayı, tamam. Açık kalsın annem. Aha, açabilirsin. Aha, uh -huh, evet. Bir kaşık yarın belki lazım olur. Bunlar, bunlar çöp. Ben buraları topluyorum öykücüğüm. Bak oh, dağılmış. Hayır hayır yukarı çıkma yukarı çıkma. Islaksın olmaz. Yatak var yukarıda ıslaksın. Hadi gel dışarı çıkalım. Gel. Olmaz olmaz.